Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda tekrar birlikteyiz. Başlıktan da anlaşılacağı üzere size bir iyi ve bir de kötü haberim var. Önce kötü haberi vereyim. Arkadaşlar, vatoslarla ilgili maalesef kötü haberlerim var size. Şimdi olayı bir anlatayım öncelikle. Şimdi biliyorsunuz dışarı düşen iki tane yumurta vardı. Zaten onlar hemen mantar oldular. Bu yavruluğa aldığım, hani BioLife yavruluğa aldığım arkadaşlar, şeylerde zaten o yumurta zaten hani sıkıntılıydı. Üzerinde zaten bir katman oluşmuştu, mantar katmanı. Yani ne olur ne olmaz sonuçta oraya koyalım dedik. Ama olmadı zaten. O hani en kısa sürede zaten beyazlaştı. Normalde onu kuluçkaya koymamız gerekiyordu ama hani o durumu da aşmıştı aslında. Ben gene içim rahat etmedi. O yüzden oraya koydum. Şu erkeğin de bıyıkları görünüyor. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir durum oluştu. O gün yavruları çok büyük bir merakla bekledik aslında. Ancak akşam olduğunda, biliyorsunuz ben öğlen saatlerinde fark etmiştim. Akşam olduğunda akvaryumun yanına geldiğimde baktığımda erkek dışarıda geziyordu. Bu çok normal. Yemlenmek için dışarı çıkabilir. Ancak ben hemen uzaklaştım. Hani yem atmıştım çünkü. Uzaklaştım. Bir yarım saat sonra geldim. Tekrar hala dışarıda geziyordu. Bu benim canımı sıktı. Çünkü hani erkekler tamam dışarı çıkarlar. Ancak belirli bir süre sonra tekrar geri girerler. Çünkü yumurtaları yerlemesi gerekiyor. Maalesef arkadaşlar ilk yavruları bunlar. Çünkü ben küçük almıştım bunları. Damızlık altı almıştım. Ve maalesef arkadaşlar erkek bakamadı yumurtalara. Şöyle söyleyeyim. Ben bir gün sonra baktım erkek sürekli dışarıda geziyor. Beni gördüğü zaman küpün ağzına giriyor. Yerleme hareketi yapıyor. Evet, onda da sorun yok. Yerliyor. Ancak çok az vakit geçiriyordu küpte. Önceden ben yavru almıştım. Kanalımı takip edenler bilir. Ben erkek yem yemediği için ölecek bile zannetmiştim. Yani hiç çıkmıyordu. Hatta ben küpün ağzına falan yem bırakıyordum. Dönüp yiyordu ama hiç çıkmıyordu dışarı. Hani o kadar iyi bakmıştı. Ancak bu bakamadı yani. O yüzden arkadaşlar bir gün sonra baktım hiç girmiyor artık. Ben o akşam kıllanmıştım. Hani dedim ya acaba hani dışarıda yedi ya iki tane yumurta. Dedim acaba yumurta mı yok içinde? Hani hepsi dışarı düştü, yediler veya mantar oldu, ben mi göremedim acaba diye. Kübün içine baktığımda da 5-6 tane yumurta görmüştüm. Normalde dişi doluydu arkadaşlar. Yani bir de ilk yumurtlamaları normalde 5-6 yumurta çok ama çok az. Ancak dışarıda o kadar yumurta da yoktu. Hani şimdi başka bir balık olsa akvaryumda yemiş olsunlar. Yani katil salyangoz, elma ya da başka bir şey olsa yemiş olsunlar yumurtaları. Hani öyle bir durum da yoktu. O yüzden arkadaşlar bakın dişim de burada. O da <laughs> bayağı yorgun bir dönemden geçti.
Hani karnına da baktım dişinin. Acaba dedim başka yumurta var. Biliyorsunuz bunlar iki kısımda var. İki kısımları var yumurtlama yerleri. Dedim acaba sadece birini mi boşalttı? Ama yok, tamamen boşaltmış. Yani burada vatoz artık yedi mi ya da bakamadı. O yüzden mantar oldu. O yüzden mi hani az gördüm? Maalesef bilemiyorum. Yani bir buçuk gün sonra bizim bu maceramız kötü bir şekilde sona erdi. Biliyorsunuz arkadaşlar, hani bu vatosları aldığımız arkadaşımız da var. Akvaryum Kültürü kanalı. Ona da görüştük. Hani ilk yavrulamada, ilk bakımda bu tarz şeylerin olabileceğini söylemişti. Onunla zaten irtibat halindeydik. Bakalım arkadaşlar, şimdi artık yapacağımız şey dişiyi tekrar yumurtlayacak duruma getirmek. İyi bir bakımla, güzel bir yemlemeyle artık ona iyi bir bakım çekerek onu tekrar yumurtlama durumuna getireceğiz. Ancak erkek biraz benim canımı sıktı açıkçası. Bakalım inşallah ikinci yavrulamada da yumurtlamada bunların sorunların hepsini ortadan kaldıracağız. Evet, şimdi gelelim. Hep olumsuz şeylerden <laughs> bahsettik. Biraz da olumlu şeylerden bahsedelim. Şöyle bir ekranı şöyle kaldıracak olursam. Evet, yukarıda yavruları görüyorsunuz. Ancak bunlar killifish değil. Onu söyleyeyim. Bunlar bizim aldığımız bu güzel lepisteslerin yavrusu. Bakın, akıllı yavrulukta da bir tane daha, iki tane daha yapmış. Bugün baktığımda arkadaşlar bu dişiyi kenarda gördüm böyle. Hani size hep ben anlatıyorum ya işte doğum belirtileri falan diye. Baktım, dedim tamam, bunun zamanı gelmiş. Ben bunu akıllı yavruluğa aldım. Akıllı yavruluğa aldım ancak akıllı yavruluğu uzun zamandan beri kullanmadığım için şurada görmüş olduğunuz gibi şunda bir problem olmuş. Bu açılmış. Nasıl olduysa açılmış arkadaşlar ve bunun yani akvaryumun içine batmış bu. O yüzden ben de hemen gördüm. Bayağı vardı orada yavru. Bakın şu an burada bir tane var. Tekrar yapıyor. Şurada da bir tane var arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere. Şu aşağıdakiler yem. Onu da anlatacağım şimdi ne olduğunu, neden verdiğimi. Yavrulara vermedim aslında onu. Hemen onları bu Vatos akvaryumuna attım. Bir 15 tane falan vardı. Tekrar kurduk ve tekrar başlamış. Çünkü daha karnı dolu. Daha yapacaktır. Ancak tabii ben video çekmek için ışığı açtım. Bir de şimdi yem vereceğim. Neden yem vereceğimi de size anlatacağım. Şöyle göstereyim. Normalde bu tarz şeyleri saymam. Saydığın zaman bereketi kaçıyor işin. Yavruları buraya attım arkadaşlar. Şu arka taraftalar şimdi. Tabii onlar da kameraya alışkın değiller. Çapari'nin telefonunu daha ezberleyemedi onlar.
Şu arkada takılıyorlar. Ben şimdi onlara da bir... Onlar yem yemez de vatosları yemlerken onları da yemleyeceğim. Böyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi gelelim lepistesle alakalı konumuza. Burada vatoslarımızın durumu gayet iyi gidiyor. Herhangi bir sıkıntımız yok şu an. Neredeler onları göremiyorum. Genelde şu kütüğün etrafı. Ha, evet. Bir tane şurada var. Hemen yakaladım onu. Arkadaşlar bu bayağı boyattı. Gelişimi iyi yani bunun maşallah. Erkek olmayacak büyük ihtimal. Şu arkada da var, bakın hemen gördüm. Biri de orada. Neyse, gördükçe ben size çekeceğim. Şimdi ben konuya geçeyim. Şimdi arkadaşlar lepistesler ve canlı doğuranlarda biliyorsunuz en büyük hastalık iç parazit hastalığı. İşte sarımsaklı yem yapıyoruz, tedavi ediyoruz bilmem ne, bir sürü sıkıntı. Zaten bu da en kötü hastalıklardan bir tanesi. Maalesef bu hastalığa yakalandığı zaman eğer ki geç kaldıysak kurtarmak da çok zor. Kurtarabiliyorsunuz ama tabii erken teşhis çok önemli. Hatta ben kanalımda hani hasta balıklar nasıl anlaşılır, işte hangi hastalık olduğu nasıl anlaşılır bir video da yapmıştım. Ve hastalık kısmı ile ilgili bir bölüm açtım sizlere. Oraya da hastalıkları anlattım. Oradan da bakabilirsiniz. Neyse konuya geçeyim. Bazı küçük hatırlatmalar yapmam gerekiyor. Çünkü sorular geliyor. Bazen şey geliyor mesela, hani ona üzülüyorum. Beyaz benek videosu atmışım. Aa, arkadaşımız altına beyaz benek oldu, nasıl tedavi edeceğim diyor. Yani artık açıp seyredeceksin arkadaşım. Yani onu da artık bana anlatma biraz. Yani emeğe saygı. Evet şimdi arkadaşlar lepistes olsun. Konumuz lepistes olsun ama bütün canlı doğuranlar için geçerli. Şimdi lepistesler arkadaşlar çok fazla doğum yaptıkları için bir seferde, yani 40-50 ya da hani 30-40 neyse, çok fazla yavru yaptıkları için dişiler çok fazla hırpalanır. Hırpalandıkları için arkadaşlar hasta olma ihtimalleri çok yüksektir. O yüzden benim size tavsiyem şu. Bakın erkek onun doğumu yaptığını bildiği için deliriyor şu an. İçeri girip ya yavruyu yemek istiyor ya da dişiyi taciz etmek istiyor. Evet şimdi benim size tavsiyem şu. Arkadaşlar dişi balığınız tamamen doğumu bittiği zaman ayırmayın. Yani tekrar ana tanka koymayın. Ayrı kalsın, pardon. Ayırmayın derken. Hani ayırın, ayrı tankta kalsın. Ya da yavrulukta kalmaya devam etsin. Onu özel besleyin arkadaşlar. Çünkü onun çok büyük bir efor sarf ettiğini bilin. Ve bu onun iç parazite yakalanma ihtimalini arttırıyor. Benim bir kere başıma geldi. İş yoğunluğundan dolayı aslında çok fazla şey yapamadım. Hani salmak durumunda kaldım. Çünkü 1-2 gün yani akvaryuma bakamayacaktım. Ve iyi bakamadığım için de iç parazit oldu. Tabii 1-2 gün bakamadığım için de ilerlemişti ve bütün balıklarıma bulaştı. Ve çok sıkıntılı anlar yaşadım yani.
Şimdi mesela ben biraz önce onu yemledim. Biraz toparlasın diye, bakın hareketlendi. Zaten karnının içe çöküyor yavruları boşalttığı için. Ancak siz onu yem vererek onu tekrar kendisini toparlamasını sağlayın. Tekrar eski gücüne kavuşmasını sağlayın. Yani çok da fazla vermeyin. Zaten şimdi hani siz ona yem verdiğiniz zaman acayip şekilde yiyecektir zaten. Bu içine dökülen yemler de o. Hani şimdi içinde bir akıntı var ya. Yavruları çekiyor çünkü oraya, biliyorsunuz. Yani bu akıllı yavrulu da arkadaşlar tanıtım videosu var kanalımızda, ona da bakabilirsiniz. O yüzden arkadaşlar bu balıklarımız yavrularken lütfen yavrulamaların sırasında ara ara yem verin. Çok da yaklaşmayın tabii ki, stres yapmasın. Ama ara ara mutlaka yem verin. Buradakilere yem verince buradakilere de yem verin. Çünkü bunlar buradaki yemi gördükleri zaman çok fazla böyle hareketleniyorlar ve dişinin de konsantresini bozuyorlar. Normalde hani burası cam mekan, görüyorsunuz, çok net görüyorlar. Ve bu erkek bunun yani şu an sıkıntıya sokuyor dişiyi. Hani ona zarar veremiyor ama onun dikkatini dağıtıyor. Ben bu videoyu çektikten sonra da ışığı kapatıp odadan ayrılacağım. O da rahat rahat bir şekilde doğumunu gerçekleştirsin diye. Evet, bu bilgileri tekrar sizlere anlatmış olalım arkadaşlar. Bakalım inşallah bunlardan da güzel yavrular alırız. Buradaki büyüyen, biraz daha irileşen yavruları da buraya aktaracağız. Bakalım, buradaki amacımız vatosları büyütmek. Güzel bir şekilde. Burada da inşallah dişiyi eski formuna kavuşturup yavru alıp vatos sayımızı arttırmak. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Esenlikle kalın, hoşça kalın.